Yeterabbasna bi enfusihinne erba'ate eşhurin ve aşra. Diyor ki sizden vefat edip de geride kadın bırakanlar, hanım bırakanlar, eş bırakanlar, o eşler evlenmeksizin dört ay on gün evlerinde beklemekle mükelleftirler. Bekliyorlar mı? Ha, olabilir. Çıkar aralarından istisna var ama çoğunluk beklemiyorlar. Niçin? Bilmiyorlar veyahut da biliyorlar, nefislerine zor geldiği için uygulamıyorlar. Dün de söyledim. Bildiğimiz bir hanım vardı, kocasından boşandı. yirmi gün geçmeden ha, bir ay dolmadı. Başkasıyla evlendi. İşte de işte ben bunu kaçırmayayım diye. Bu da dini bilmiyor, o da dini bilmiyor. Belki de biliyorlar ama hesaplarına gelmediği için. Evlendiler, gittiler. Bir sene sonra hanım doğum yaptı. Gidip komşusuna der ki, şu doğurduğum çocuk eski babasından. Yani hamile olarak evlenmiş. O adamda haberi yok. Allah'tan kork. Allah ıslah etsin. La yecuzu en yektumna. Allah diyor. Bunu saklamamız kesinlikle caiz değil. Nesil emniyeti var çünkü. O çocuk babası biliyor. O da oğlu biliyor ama öyle değil. Ya. Nesil emniyeti var işte, bunlara dikkat edin. Bir kadın dört ay on gün beklemekle mükelleftir. Mükelleftir. Ve bazıları aşırı giderek, mesela bir Azerbaycanlı bir kardeşimiz vardı. Diyor ki bizden biri öldüğü zaman ister koca olsun ister hanım olsun evlenmemiz diyor saygısızlıktır diyor. Olur mu ya? Yani, yani her ne kadar e, adetlere uysak ama adetler emir ve yasaklara ters düşüyorsa biz bunları kabul etmeyiz. Örf adetlere elbette uymak güzeldir ama haddini aşmayacaksın. Allah diyor ya tilke hududullah. Allah'ın sınırları bunlardır. Bunlardır. Haddini aşmayacaksın. Ve kimileri gerçekten çok haddini aşıyor. Mesela bir kişi e, hanımın kocasının babası kızın babasını öldürmüş. Öldürmüş, hapse girmiş, cezası çekmiş, çıkmış. Kızın abisi kıza baskı yapıyor. Diyor ki sen bu kocayla kalamazsın diyor. Onun babası bizim babamızı öldürdü. Nasıl onunla yaşarsın? Ama kız hiçbir sıkıntısı yok. Gül gibi geçiniyor. Adam da cezasını çekmiş, çıkmış. Hayır diyor. Boşa diyor. Ben sana bakarım. Bak bizim paramız var, şudur budur. Zannediyor ki her şey para.
Bazen duygularımız Yüce Allah'ın ayetlerinin önüne geçiyor. Farkında değiliz. Değil mi? Farkında değiliz. Dolayısıyla bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Haddini aş- yani haddini aşmayacaksın. Yani hanım öldüyse diyelim e, veyahut da işte hani Azerbaycanlı diyor ya işte e, hanım veyahut da erkek öldüğü zaman biz evlenmeyiz diyor, adet diyor. Saygısızlıktır. Hayır kardeşim. Hanım öldüyse veyahut da erkek öldüyse kadın dört ay on gün sonra evlenir, erkek gerekir, gerekirse iki, üç gün, dört gün evlenmesi caizdir ama adetlere göre derler ya, şuna bak ya. Komşular yani biraz tepki gösterirler, akrabalar. Ama belki işte bir iki ay mesela evlen. Bir sakınca, bir sakıncası yoktur. Geçenlerde bir abimiz hanıma diyor ki hanım sen öldüğün zaman seni burada gömerim, ertesi gün onu alırım. Der demez sen mi bunu dersin? Ona bir girişiyor. <laughs> Tabii ki tatsız şeyler oldu. Böyle espriler doğru değil. Yani hele hele bazıları ya ikinci hanımı bana bul. Ya deme ya. Erkek sen vur yumruğunu masaya git. Bir, iki, üç, dört al. Ama ikide bir şu bu. Ondan sonra hanımın sigortası patlıyor. Mayın tarlası patlıyor. Ondan sonra gel çık bu işin içinden. Evet. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. İşte e, hanımlar dört ay on gün evlerinde bekleyecek. Müşrikler cahiliye döneminde bir sene bekliyorlardı. E bu kadına